Burada. Şu şeyi göstereceğim bir dakika ya. on beş yirmi tane, yani bildiğim on on beş tane profili var. Bütün şeyleri böyle zaten kuru kafa, böyle böyle garip garip şey. dörtte e, Twitter hesabımda işte bu şahısla tanıştım. Gayet beyefendiydi yani, öyle bir asılma şu bu hiçbir şeyini görmedim, Allah var ilk başta. Ondan sonra biz onunla gayet kanka muhabbeti yaptık, şu bu falan filan. Bu kendi kendine gelin güvey olmuş herhalde ki bir gün bana bel altı bir laf söyledi. Ne saçmalıyorsun sen ya dedim, sen benim neyimi gördün ki konuşuyorsun deyip. Bir daha sakın dedim benimle konuşma, yani uzak dur benden dedim. O gün bugündür maalesef, maalesef işte e, bana, benim hesabıma e, korkunç caps'lerle saldırıyor. E, namusuma dil uzatan caps'lerle saldırıyor. E, kafamı kesmekle tehdit ediyor. Bak seni diyorum polise şikayet ederim diyorum. Eğer hapse girersem e, seni ve aileni katlederim diyor. E, ondan sonra e, Şia mezhebinde olan arkadaşlarımla konuştuğum zaman onlara diyor ki Betül'e muta yapsanız. Yani arkadaşlarımı da taciz ediyor. İşte Betül'ü pazarlıyor musun yazmış. En son artık dayanamadım ben. E, savcılığa gittim. Bütün her şey, kayıtları, her şeyi, dokümanları verdim. Ama maalesef e, sosyal medyayı çok iyi kullanan biri, I P numarasını çok iyi gizleyen biri olduğu için e, proxy diye bir şey kullanıyor galiba, bir program. E, çok iyi saklıyor kendini. Bulamadılar. Sonra tekrar aynı şekilde saldırmaya başladı diye yine bulamadılar. Artık cinnet geçiriyorum. Yani sosyal medya hesabımı kapatıyorum. Bu da yetmiyor. Ee, arkadaşlarıma saldırıyor. Onlara küfürler saydırıyor. Ondan tek şikayetçi olan ben değilim. Yani rahat yüz kişi vardır yani. Ee, yani o kadar korkunç bir şey ki ben artık cinnet geçiriyorum. Yani e, Instagram'dan saldırıyor, Facebook'tan saldırıyor. Yeni hesap açıyorum. E, fotoğrafım yok yeni hesapta. İsim soyisim de yok. Ama arkadaşlarıma kadar e, stalkladığı için, stalklamak gizliden takip etmek demek. E, onların yeni arkadaş listesine biri girdiği zaman ben olduğumu tahmin edecek kadar da kurnaz yani. O kadar saplantılı. Yani üç yıldır ben neler çekiyorum ya. Yani panik atak hastasıyım. Böyle şeylerle çok hassasım. Eğer konu e, kadın hakları, çocuk hakları falansa ben korkunç bir şekilde cinnet geçiriyorum. Bir tecavüz olayında, bir taciz olayında ben sosyal medyayı ayağa kaldıran bir insanım. Yani bunlar herkesin başına gelebilir. Korkunç bir şey bu. Bir an önce yakalanmasını istiyorum. Ee, en son e, iki gün önce savcılığa tekrar gittim. E, olayları tekrar anlattım.
İki kere, daha önce iki kere geldiyseniz ve bulunamadıysa yapabileceğimiz hiçbir şey yok dedi. E, dedim o zaman benim, benim kafamı kesmesini mi bekleyeceğim, ne yapabilirim dedim yani. Hani siz e, hak hukuk bir şey yapamıyorsa ben ne yapacağım? E, silahla mı gezeceğim yani, böyle bir şey olabilir mi? Hani yani illegal bir şeye mi başvuracağım? Olur mu öyle şey? Yapacak hiçbir şeyim yok. Gerçekten yok. IŞİD'e katılıp seni cariye yapacağım yazdı. Ve o, o konuşmayı capslemiştim, bulamadım. Konuşmalar duruyor zaten yani. Hani yüz tane şahidim var. Yüz binlerce belki. Delirmek üzereyim. Cinnet geçireceğim artık. Yani annem duyduğu zaman çok üzülüyor. Sonuçta e, annemde çarpıntı var. Çarpıntı falan geçiriyor. Şimdi annemin başına bir şey gelse ben ne yaparım? Yani Facebook arkadaşınız Facebook'ta kalsın, Twitter'sa Twitter'da kalsın. Ee, eğer tacize uğrarsanız benim gibi kesinlikle hakkınızı arayın. Bunlara kesinlikle fırsat vermeyin. Ben gerçekten çok zor durumdayım. Devletten çok ciddi bir şekilde yardım istiyorum. Ee, bu orta sayfa haberlerini çıkan lanet sapıklar gibi e, ben de öldürüldükten sonra mı bana sahip çıkacaksınız? Ben yani sürekli sağıma soluma bakarak, arkama bakarak yürümek zorunda kalıyorum. Acaba bıçaklanacak mıyım? Acaba kafam mı kesilecek? Acaba kaçırılıp tecavüze mi uğrayacağım diye. Çünkü gerçekten karşımdaki insan insan değil. Çok ciddi bir rahatsız. Bugün bana yapıyorsa bunu yani yarın başkasına çok rahat yapacak karakterde. Sinirlerim bozuldu. <sighs> Kapatır mısınız lütfen? <laughs> Gerçekten sinirim bozuldu. <sighs> Ya ben kaç kere onun yüzünden hastanelik oldum ya. Gerçekten kaç kere hastanelik oldum. <laughs> Gidip baksınlar raporlara. Kaç kere panik atak yüzünden iğne yedim ben. Sa- tamam kızım sakinleşti, annem beni <laughs> durdurdu. Ben sonuna kadar hak ve hukuk çerçevesinde o iş, e, onun ceza görmesini istiyorum. İllegal hiçbir şey istemiyorum hayatımda.